Herkese merhaba. Ben Emirhan Gümüşoğlu. Bugün OrCAD 17.2 sürümünde bir önceki yapmış olduğumuz videoda kompleks basit devresini daha da karmaşık hale getireceğim. Şimdi örneğin ekleyeceğim eleman bir sinüs kaynağı olacak. Şimdi hızlı bir şekilde bir önceki videoda yaptığımız devreyi kuralım. R Search bölümünden, R analog bölümünden 3 adet direnç alacağım. 2 adet diyodumuz olacak. Diyotları burada bulamayabilirsiniz. Kendi kütüphanenizi buradan add library diyerekten kütüphaneler bölümünden diyot kütüphanesi eklemeniz gerekebilir. D1N 41 şuradan diyodu basalım. 48'den ben bu diyottan 2 adet alacağım. Şu şekilde ekliyorum. Bir adet gerilim kaynağı alacağım. Bunun için de search bölümüne gelip VDC yazaraktan DC gerilim kaynağı alıyorum. Bir adet ground alacağım. Onu da sağ panelden hemen bu şekilde alıyorum ve yerleştiriyorum. Şimdi bir adet sinüs kaynağı alacağım. Bunun için de search bölümüne gelip tıklayaraktan V sin yazıyorum ve bir adet sinüs kaynağı alıyorum. Bir önceki devreden tek farkı sinüs kaynağı olacak ama gene bunun üzerinden simülasyonlardaki farklılıkları gözlemleyeceğiz. Şimdi hemen bunları bir bağlayalım. Şu şekilde kablo bağlantılarımızı hızlı bir şekilde yapalım. Direncimizi rotate ederekten bir yönünü değiştiriyorum. Bu direnç de o kadar önemli olan bir şey değil. Bir farklılık olmaz ama diyot da çok önemli. Çünkü diyot tek yönlü akım geçiren bir eleman olduğu için bu yüzden bunu doğru bağlamamız lazım. Bu şekilde bağlantılarımızı gerçekleştirelim. Kablo bağlantılarımız tamam. Şimdi gerekli olan değerleri değiştireceğim. Bunun için de R3 direncimin değerini 2K, R2 direncimin değerini 3K olarak ayarlıyorum. Bu gerilim kaynağının adı V2 olsun ve değeri 5 volt olsun. Buradaki gerilim kaynağımın adı da V1 olsun. Bu sinüs kaynağım için gerekli ayarlamaları yapalım. Off bölümüne 0, Vamp bölümüne 20, Freq bölümüne de 5 olarak ayarlıyorum.
Kontrollerimi yapıyorum. 1K, 3K, 2K, 2 adet diyot, 5 volt. Evet. Devremin çizim tarafı bu kadardı. Şimdi bunu simülasyon etmek istiyorum. Buraya örneğin ne yazalım? Sinüs kaynağı devre yazalım. Create'de. Açılan Simulation ayarlar bölümünden normalde bir önceki videoda DC sweep'i seçip buradan ayarlamaları yapmıştık. Ancak bu videoda time domain üzerinden yapacağız. Buradaki run to time bölümüne ben 1 yazacağım. Bu da şu demek, 1 saniye çalışsın demek. Start saving data after bölümüne de 0 yazacağım. 0. andan itibaren verileri kaydetsin istiyorum çünkü. Buna uygula, tamam diyorum ve devrem hazır. Run dediğimde de simülasyonum başlayacaktır. Gördüğünüz gibi simülasyonum açıldı. Şimdi bu simülasyonda neler yapalım? Örneğin trace, add trace diyerekten bazı toplamalar çık, her şeyi yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an ekranım boş. Bunun sebebi herhangi bir gerilim ölçer bağlamadım vesaire bir şey bağlamadım. Buradan direkt trace, add trace'den elemanların üzerine düşen akımları, gerilimleri, her şeyi görebiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Birinci diyodumun üzerine düşen akım miktarını bakalım. ID1 diyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi bu benim diyot birim ve bunun üzerine düşen akım miktarını görebiliyoruz buradan. Gördüğünüz gibi. Mesela buna bir de trace diyerek ID2'yi ekleyelim ve değişimlerini gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi ID1'deki değer daha yüksek miliamperlere ulaşıyor. ID2'deki değer daha az. Bunun sebebi buradan kaynakta daha yakın olmasından vesaire kaynaklı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Buradan Pilot Add Plot to Window diyerekten yeni window açalım. Burada da mesela Trace add trace diyerekten ikinci diyodumun birinci kaynaktan gelen gerilimini bakalım. Yani bu da ne demek? İkinci diyodumun birinci kaynak geriliminden gelen değeri. Bastığımızda görüyorsunuz. İkinci diyodum burada. Bu da birinci kaynaktan gelen geriliminin değişimi. Bu şekilde. Mesela buna silelim. Başka bir şey ekleyelim buraya. Mesela burada ne yapalım? Birinci diyodumun ikinci kaynaktan gelen gerilimiyle yine birinci diyodumun birinci kaynaktan gelen gerilimini ayarlayalım. Mesela nasıl olacak? Şu şekilde olacak. VD1 Evet. Eksi. Bu ne demek? Birinci diyodumun ikinci kaynaktan gelen gerilimiyle birinci kaynaktan gelen gerilimini çıkarttığımda bana bu sefer de bu şekilde bir eğri oluşturdu ve bu şekilde bir grafik oluşturdu. Mesela bir tane daha pencere ekleyelim. Mesela burada bu sefer gerilim farklarını çıkışına bölelim mesela. Yani şu şekilde yapalım işlemimizi. Add trace diyoruz gene. Birinci diyodumun ikinci kaynaktan gelen gerilimi ile eksi e, yine birinci diyodumun birinci kaynaktan gelen gerilimini bölelim. Birinci kaynağı diyodu, birinci diyodumun üzerine, diyot birin üzerine düşen akıma. OK dediğimde gördüğünüz gibi burada sadece çıkartma işlemi yaptığımda yükselen bir eğri görüyorduk. Fakat burada alçalan bir eğri görmekteyiz. Bunun nedeni bizim D2, burada bizim D2'deki değişkenimiz, gerilimimizin değişkenimizin değişimine bağlı olarak gerilimi ters yönlü bir grafik ortaya çıkarmış olmasıdır. Burada bu şekilde e, bir devreydi. Örneğin yeni bir pencere daha açalım. Burada istediğimiz kadar pencere açıp üzerine tıkladığımızda cell yazan kısımda yapabiliriz. Trace, add trace diyelim. Bu sefer de mesela D2 diyodumuzun birinci kaynaktan gelen gerilimi ile D2 diyodumuzun birinci kaynaktan gerilimi ile bölü e, ikinci, yani D2 diyodumuzun üzerine düşen akıma bölelim. Gerilimini akımına bölüyoruz. Gördüğünüz gibi burada da yine D2'deki gerilim akım ile böldüğümüzde bu sefer de bu şekilde bir sonuç ortaya çıkardı bize. Yani burada istediğimiz işlemleri bölme, çıkarma, çarpma ya da toplama olarak görebiliriz ya da yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.